Merhaba arkadaşlar. Tekrar yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Umarım traktörün sesinden sesim duyuluyordur. Şu anda yine toprak çekiyorum evin önüne. Evin önü meyilli biliyorsunuz. Orayı düzlemeye çalışıyorum. Yağmur da açılıyor. Evet, New Holland 65B. Maşallah. Şu anda rampa çıkıyorum. Bilenler bilir. Burası Kumla Armutlu yolunda Büyük Kumla'daki Ali Boğaz, Cafer'in Boğazı'nın olduğu viraj. Rampadır burası. Birazdan bu rampanın çıkışı olduğu gibi inişte olacak. Traktör işleri, bu köy işleri çok zevkli işler. Evet, bu daha önceki bahçemizde bir ahırımız var. Bundan 40 yıl önce kadar yaptığımız, onu yıkmıştık. Onun işte yıkıntı olduğu yerde taşlar, tuğlalar toprağa karıştı. Toprağı ayıklıyoruz. Bu şekilde de evin önüne dolgu yapıyoruz. Evet arkadaşlar, New Holland TD465B. Traktörün babası. Evet arkadaşlar. Zevkli oluyor böyle bu işler. Takriben 3,5-4 ton var. Fazla yok. Traktör zorlanmıyor pek. Bu diğer seferlerdeki gibi 5-6 ton sarmadı. Hidromek'in Bekoloderinden 4 metre var bu şu an burada. Evet arkadaşlar, şimdi inişe geçeceğim. Evet. Arkadaşlar, ikinci videoyu bu videodan sonra atacağım. Şimdi ön kameradan çekiyorum. Arka kameraya geçme modum yok.